Amed Medya kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki bu hafta AMEDSPOR'umuz e, Uşakspor'u konuk ediyor. Ve şu anda ilk yarının e, tamamladığını da sizlere bildirmek istiyorum arkadaşlar. İlk yarı skoru iki sıfır tamamlandı. Tabii e, yani maç öncesinde arkadaşlar herkesin e, söylediği şu: rakibimiz zayıf, bizler yedi sekiz tane kesin atarız, bazıları on atarız diyordu. Ama ben bu şekilde olmayacağını biliyordum arkadaşlar. Çünkü e, transfer tahtasını açan bir Uşakspor vardı. Her ne kadar ligin son sırasında olsa da ve zayıf görünümünde olsa da, ki halen de zayıf. E, ilk yarının e, oyun formatına baktığımız zaman AMEDSPOR'umuz kadrosunu değiştirmedi. Aynı kadroyla sahadalar. E, bildiğimiz e, her zamanki on bir. Özellikle Mesut Hoca döneminde bu kadroyu hiçbir zaman değiştirmedi. Ee, daha sonrasında ikinci yarıda takviyeler yaparaktan e, oyun planını sürdürme, sürdürmeyi amaçlayan bir oyun görünümü var, oyun planı var. Arkadaşlar kalede Aykut e, ile başladık. Defans hattında Veli Çetin, Uğur Adem Gezer, sol bekte Onur Karakabak, sağ bekte Batuhan. Orta saha üçlüsünü Dijan Aydın, Oktay Aydın ve e, forvet arkasında on numara bölgesinde Çektar Orhan oluşturuyordu. Sol açıkta Mert Çapar yeni transferimiz, sağ açıkta Taner Gümüş, forvet hattında da e, Berk İsmail kombiniyle çıkmış durumdayız. Yalnız e, iki golümüzü de Berk İsmail atmış arkadaşlar. E, ben aslında maça gidecektim arkadaşlar ama maalesef ki e, araç bulamadığımdan kaynaklı dönmek zorunda kaldım ve maalesef ki stada gidemedik arkadaşlar. Şimdi ilk yarıyı izledim arkadaşlar. İlk yarıda yani rakibi e, neredeyse boğuyoruz ama maalesef ki o son vuruşlar çok kötü. Özellikle Çektar Orhan, Mert Çapar, e, Oktay Aydın, Dijan Aydın, yani kimi sayayım, Taner Gümüş, hepsi kaçırıyor arkadaşlar. Yani böyle bir, yani bunları değerlendirmemiz gerekiyor. Kesinlikle kesinlikle değerlendirmemiz gerekiyor. Ha rakibimiz zayıf olabilir. Ha bugün kazandık, üç puan aldık ama diğer dişli rakiplere karşı bu şekilde oynarsak arkadaşlar, bu kadar pozisyon kaçırmış olursak vay halimize diyorum yani. Kesinlikle kesinlikle vay halimize diyorum. Ee, bunları değerlendirmemiz gerekiyor. Özellikle şu çalışmasını e, her antrenmanda yapmamız gerekiyor. Ve bu maçta arkadaşlar şunu fark ettim. Kondisyonumuz gerçekten iyi değil. İyi konumda değil. Yani takım rehavete kapılmış durumda görünüyor arkadaşlar. Yani bir an önce bizler Bu maçı oynayalım da nasıl olsa kazanırız gibi bir hava içerisindeler. Yani e, geçen haftaki İskenderun karşılaşmasında gösterdiğimiz, göstermiş olduğumuz mücadeleyi maalesef ki bugün gösteremiyoruz ilk yarı e, itibariyle. Tamam, pozisyon buluyoruz arkadaşlar. Tabii ki de pozisyon bulacağız. Yani sen yirmi bin, yirmi beş bin taraftarın önünde oynuyorsun ve e, rakibin küme düşme potasında neredeyse küme düşmeyi garantilemiş, matematiksel olarak e, şansı devam etmiş olsa da zayıf bir rakip konumunda. E, hal böyleyken arkadaşlar bizler bu pozisyonları mutlak surette değerlendirmemiz gerekiyor. Değerlendirmediğimiz takdirde e, maalesef ki bir e, Aksaray sendromunu yaşayabiliriz Allah muhafaza. Yani Aksaray maçında da yüzde seksen beşe yüzde on beşlik bir top oynamamız vardı. E, maalesef ki o maç golsüz tamamlandı. Yani bu tür pozisyonları değerlendirmemiz gerekiyor. Değerlendirmediğimiz takdirde arkadaşlar yani Allah muhafaza e, çok yara alabiliriz yani. Bunu söyleyebilirim ilk yarı itibariyle arkadaşlar. Yani <clears throat> göze çarpan tek bir oyuncu gördüm ben arkadaşlar. Berk İsmail ve e, Çektar Orhan yine. Berk İsmail, yani Allah'tan duamız inşallah e, Berk İsmail'e bir şey olmasın. Yani bir şey olursa vallahi Forest'i ne yapacağız bilemiyorum arkadaşlar. Yani e, Kaylan, e, Kaylan Taylan mıydı? <laughs> Öyle bir şeydi arkadaşlar. Yeni transferimiz yani dökülüyor resmen. Yani tamam ilk maçı olabilir ama o da görünüyor ki e, Ahmet Dereli vakası olur diye e, düşünüyorum. Allah muhafaza ama benim kanaatim o şekilde gibi görünüyor. Yani geldiği bütün topları ya kaptırıyor ya da yerde, kendisi yerde. Yerde kalıyor. Yani güçsüz, güçsüz bir oyuncu. Hiç ikinci ligde oynamamış. İlk defa ikinci ligde oynuyor. Ve bu e, taraftara alışkın değil. Bu güzel stada alışkın değil. Yani inşallah bir an önce kendi top alır ama bu görünümünü arkadaşlar, bu e, oyun görünümünde ben e, başımıza iş aldık diye düşünüyorum. İnşallah yanılırım. Ee, onun da kendi bir an önce toparlaması gerekiyor. Bu takıma mutlak surete e, katkı sağlaması gerekiyor. Her oyuncu olduğu gibi. Onun da katkı vermesi gerekiyor. Çünkü büyük beklentilerle e, almış olduğumuz bir oyuncu, genç bir oyuncu. E, inşallah uzun yıllar boyunca e, ondan faydalanırız arkadaşlar. Faydalanamadığımız takdirde zaten e, bir Allah muhafaza Ahmet Dereli vakası olabilir e, diye düşünüyorum. İnşallah yanılırım arkadaşlar. E, ilk yarı iki sıfır tamamlandı arkadaşlar. İkinci yarıda tekrardan maç sonu programıyla karşınızda olacağım. Kendinize çok iyi bakın. E, bu arada sizlerden ricam arkadaşlar, kanalıma mutlak surette abone olmanızı rica ediyorum. Kanalımızın büyümesi adına arkadaşlar sizlerden ricam kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız beni desteklemiş olacaksınız, beni mutlu etmiş olacaksınız. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.